Bizim davamız artık bir bizim davamız olmaktan çıktı. Tamamıyla bir emsal dava olması için uğraşıyoruz. Biz altı Şubat'tan beridir her gün altı Şubat'a uyanıyoruz. Biz en sevdiklerimizi kaybettik. Ve deprem suçlularının olası kastla yargılanması için uğraşıyoruz biz. İçeride mahkeme salonunda bugün başlayan adalet sürecimizde tam bir e, komedi yaşanıyor şu anda. Ahmet Bozkurt denilen İsias Otel sahibi kendisi içeride iftiraya uğradım, ben yapmadım, ben bilmiyorum, ben hesaplattım, döndü döner de tekrar söyler ben hesaplatmadım, o yoktur, bu yoktur, fenni mesulü yoktur. Adam hiçbir şeyden haberi yok, hiçbir şey bilmiyor. Her şey ortada. Zaten raporların sunduğu e, gerçekleri e, ona soruyorlar ve cevap veremiyor. O bir katil. Sadece Ahmet Bozkurt değil, İsias'ı yaratan herkes. Ve biz bu davanın peşini asla bırakmayacağız. İsias katilleri ve bütün deprem suçluları olası kastla yargılanacaktırlar. Deprem suçlularının cezası yedi sekiz yıl yatar değildir. yirmi iki buçuk yıl en fazla bilinçli taksirden yargılanamazlar. Bilerek, isteyerek, ne olursa olsun mantığıyla inşa edilmiş bir bina, on saniyede yıkılan bir bina canlarımıza mezar oldu. Bunun hesabını verecekler. Sadece İsias katilleri değil, tüm bu şekilde yıkılan ve bu şekilde yapılan binalar. Biz bunun peşindeyiz. Adam içeride konuşuyor. Soruyorlar. Her şey olası kastı işaret ediyor zaten. Bütün yaptığı adımlar, bütün attığı, e, aldığı kararlar ne olursa olsun mantığıyla. Yapmışım, olmuş. Beton, betoncu çağırmışım, e, makine e, aratmışım, demir yaptırmışım diye yalanlar atıyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Bu katiller en ağır cezayı alana kadar biz bu işin peşini bırakmayacağız. Davamızın peşindeyiz.